Terminator iki hakkında her şeyi bildiğinizi mi sanıyorsunuz? Size yıllardır susturulan gerçeği göstereceğiz. İlk çekimlerden efsanevi özel efektlere kadar James Cameron'ın Hollywood'u sonsuza dek değiştiren sinema şaheserini nasıl yarattığını göreceksiniz. Arnold Schwarzenegger, şok edici kamera arkası hikayeleri, film seti sırları ve kesinlikle duymadığınız inanılmaz gerçekler. Bu videonun her saniyesi sizi doğrudan doksanların ikonik aksiyon filminin setine götürecek gerçek bir zaman makinesi. Sadece gerçekler değil, tüm film dünyasını sarsan gerçek hikayeler. Sonuna kadar izlediğinizde kimsenin size anlatmadığı sırları öğrenecek ve Terminator ikinin neden sonsuza kadar bir efsane olarak kalacağını anlayacaksınız. Bu video, Terminator, Arnold Schwarzenegger ve gerçek sinemanın tüm hayranları için. Filmlerin insan gücünün sınırlarında doğduğu bir dönem ve Terminator iki, sinematik çılgınlığın kalbi oldu. İlk filmin başarısı gerçek bir kitlesel psikoza neden oldu. Bir devam filmi kaçınılmaz gibi görünüyordu ancak perde arkasında sessizlik vardı. James Cameron sanki kendi yeteneğinin büyüsüne kapılmış gibi eli kolu bağlıydı. Bürokrasi, teknoloji eksikliği ve fon yetersizliği projeyi yıllarca dondurdu. Ancak etrafına hayalperest ve fanatiklerden oluşan bir ekip toplayarak prangalardan kurtuldu ve Terminator ikiyi üretime soktu. Artık hikaye izleyicileri, Schwarzenegger'in canlandırdığı T sekiz yüzün artık bir ölüm makinesi değil, bir koruyucu olarak geri döndüğü bir dünyaya götürüyordu. Görevi, isyanın gelecekteki lideri genç John Connor'ı ölümcül bir düşmandan kurtarmaktı. Sıvı metalden yaratılmış şekil ve görünüm değiştirebilen yeni bir cyborg'tu. Çekimler bin dokuz yüz doksan birde başladı ve hemen uzun süre hakkında konuşulmaması tercih edilen yorucu bir maratona dönüştü. Dört düzine mekan, elli derecenin üzerinde boğucu sıcak, dinlenmeden gece çekimleri, olasılık sınırlarının ötesinde dublörler ve gümbürtüsü yeri sarsan patlamalar. Setler gözlerimizin önünde çöküyor, oyuncular güçlerini ve bilinçlerini kaybediyordu. Pentagon bile panik içinde Cameron'ı aradı. Nükleer patlama sahnesi o kadar inandırıcıydı ki. Sarah Connor'ı canlandıran Linda Hamilton, içeride vurulduktan sonra işitme duyusunun bir kısmını kaybetti. Ancak bacağındaki yaralanmaya rağmen çalışmaya devam etti. Pompalı tüfeği defalarca tek elle çeviren Schwarzenegger, avuçlarını kanlı bir şekilde silerek mükemmel bir hareket elde etti. Robert Patrick, alameti farikası olan koşularıyla, motosikletli dublörleri sollamaya başlayana kadar günlerce antrenman yaptı. Tüm bunlar sette hüküm süren kaosun sadece bir kısmıydı. Başka hiçbir gişe filminde risk, özel efektler ve sınırsız adanmışlığın böylesine bir birleşimi görülmemiştir. Perde arkası cehennem gibiydi ve biz de oraya gidiyoruz.
İlk Terminator henüz çekilirken, Cameron tozlu bir sette bir deftere bir fikir karaladı. Sıvı metalden yapılmış, cıva gibi akışkan, ızgaralardan su gibi geçebilen bir düşman. Ancak seksenli yılların ortalarında film teknolojisi bunu gerçeğe dönüştürmeye izin vermiyordu. Ve altı milyonluk bütçe böylesine cüretkar bir fikir için gülünç görünüyordu. Bu yüzden fikir geri plana atıldı. on yılın sonunda franchise bir altın madeni haline gelmişti. Hayranlar bir devam filmi talep etti. Stüdyolar hakları için savaştı. Hatta bazı yapımcılar Cameron'ın katılımı olmadan bir devam filmi çekeceklerdi. Ancak o zamana kadar Commando ve Predator filmleriyle dünya çapında bir kahraman haline gelen Arnold, "James Cameron olmadan ben bu işte yokum" dedi. Sorun serinin hakları üzerinde düğümleniyordu. Hemdale Film Corporation ve Cameron'ın eski eşi ve ilk filmdeki rol arkadaşı Heard'ü paylaştılar. bin dokuz yüz seksen dokuzda boşanmalarının ardından değerinin farkına vararak payına sıkı sıkıya sarıldı. Ancak bin dokuz yüz doksan yılında Rocky ve Rambo ile ünlü Carolco Pictures stüdyosu her bir hisse için beş olmak üzere on milyon dolar yatırdı. Heard, baş yapımcı olarak tutuldu. Cameron'ın aracılar vasıtasıyla gizli görüşmeler yaptığı söyleniyor. Ancak resmi olarak anlaşma tamamen ticari görünüyordu. Onun için bu, eski bir fikri gerçekleştirmek için bir şanstı. İki yıl önce bir derin deniz keşif gezisini konu alan bir bilim kurgu draması olan The Abyss'i çekmişti. A B D'de gişede başarısız oldu ama izleyiciler devrim niteliğindeki bilgisayar efektleri, özellikle de su dokunaçlı sahne karşısında şok oldular. Efektler, Yıldız Savaşları üzerinde çalışan George Lucas'ın efsanevi stüdyosu Industrial Light and Magic tarafından yapılmıştı. Bu deneyim, Carolco'yu I L M'in Cameron'ın amaçladığı düşmanı, sıvı metalden yapılmış bir cyborg'u hayata geçirebileceğine ikna etti. Karar verildi. Carolco risk aldı ve yüz iki milyon dolarlık rekor bir bütçe ayırdı. O dönemde film tarihindeki en büyük bütçe. Zamanlama müthişti. Senaryodan premiere bir yıldan az bir süre kalmıştı. Cameron dişlerini sıktı ve sanki arkasında nükleer bir bomba varmış gibi prodüksiyon hattını başlattı. yüz iki milyonluk bütçenin eşi benzeri görülmemişti ve Carolco her şeyi riske atıyordu. Başarısızlık, stüdyonun çöküşü anlamına geliyordu. Çekim programı askeri bir operasyon gibiydi. kırk iki mekan, sıcak Mojave çölünden Los Angeles kanallarına, terk edilmiş fabrikalardan gerçek akıl hastanelerine kadar. İzinler son dakikada, bazen de yarı yasal olarak iptal ediliyordu. Ekip sokakları kapatıyor, üç çekim yapıyor ve polis gelmeden kaçıyordu.
Vardiyalar akşam başlıyor ve şafakta bitiyordu. Gün boyunca asfalt elli derecede eriyor, kameralar aşırı ısınıyor, lensler buğ ile kaplanıyordu. Oyuncular sıcaktan ve stresten kilo kaybediyordu. Ortam bir ön kamp gibiydi. Bir köşede kovalamaca sahneleri çekiliyor, bir başka köşede Stan Winston'ın atölyesinde animatronikler üzerinde çalışılıyor, üçüncü köşede ise yeni setler hazırlanıyordu. İnsanlar tozlu otobüslerde üç ya da dört saat uyuyordu. Işıklar yorgunluktan düşüyor, dublörler hareket halindeyken yaraları sarıyordu. Stüdyo maliyetleri sıkı bir şekilde izliyor ve şunu hatırlatıyordu. Bir patlama olursa proje mahvolurdu. Ancak ekip bir filmden daha fazlasını yarattığını fark ederek sınırda çalışmaya devam etti. Terminator ikinin oyuncu kadrosu bir dizi seçkin özel kuvveti andırıyordu. Her rol hedefi vuruyordu. Zaten aksiyon filmlerinin ikonu olan Arnold Schwarzenegger o zamanlar için rekor bir ücret talep etti. on beş milyon dolar artı gişeden bir yüzde. Cameron, T sekiz yüzünün bu kez bir katil değil, bir savunmacı olması konusunda ısrar etti. Arnold, halkın böyle bir dönüşümü nasıl kabul edeceğinden şüphe duyuyordu. Ama yine de kabul etti ve yönetmenle birlikte tereddütlü stüdyoyu ikna etti. İlk filmde geliştirdiği becerileri korudu ve güçlendirdi. Soğuk plastik hareketler, yüz ifadelerinin katı kontrolü, silahları kullanmada mekanik hassasiyet, haftalarca tek elle tüfek doldurma provası yaptı. Ta ki avuçlarını kana bulayıp mükemmel otomatikliğe ulaşana kadar. Linda Hamilton bir çocuğun doğumundan ve ağır depresyondan sonra projeye geri döndü ancak kategorik bir şartla. Sarah Connor bir kurban değil, bir savaşçı olarak görünmeliydi. Eski askerlerle birlikte atış, taktik ve göğüs göğüse çarpışma eğitimi aldı. Provalarda ayak bileğini incitti ama ağır silahlar taşıyarak ve sette toparlayarak çalışmayı hiç bırakmadı. Bir sahnede kulak tıkacı takmayı unuttu. Asansörde silahla vurulması kısmi işitme kaybına neden oldu ve bu yaralanma hayatının geri kalanında onunla birlikte kaldı. Sarah'yı aksiyon sineması tarihinin en güçlü ve inandırıcı kadın kahramanlarından birine dönüştüren de bu adanmışlık oldu. John Connor rolü, seçilmesi en zor rollerden biriydi. Cameron doğal sokak karizmasına sahip bir genç arıyordu. Başka bir parlak Hollywood çocuğu değil. Cast direktörü on üç yaşındaki Edward Furlong'u Pasadena'daki bir parkta tesadüfen gördü. Hiç oyunculuk deneyimi olmayan Furlong, oraya teyzesiyle birlikte gelmişti. Kendine güveni ve canlılığı yönetmene rişvet verdi. Seçmelerde Furlong repliklerin, doğaçlamaların ve Arnold'la olan sahnelerin üstesinden kolayca geldi. Ancak çekimler kolay olmadı. Edward sesini bozdu, altı ay içinde on santimetre uzadı, bu da kronolojide sorun yarattı. John'un kadrajın içinde büyümemesi için sahneleri yeniden düzenlemek zorunda kaldık. Ve bir sahnede Arnold av tüfeğini kaldırırken yanlışlıkla onu alnından vurdu. Genç durmak istemedi, çalışmaya devam etti ve bu olay onun imajına sadece gerçekçilik kattı.
Başlangıçta stüdyo, T bin rolü için rock yıldızı Billy Idol'ı ciddi olarak düşündü. Hatta onun için storyboardlar ve kostüm testleri bile yaptılar. Ancak çekimlerin başlamasından birkaç hafta önce ciddi bir motosiklet kazası geçirdi ve projeden çekildi. Bunun üzerine Cameron, iri yarı Arnold'un tam zıttı olacak ama aynı yırtıcı enerjiye sahip bir aktör aramaya başladı. Ve böylece Robert Patrick bulundu. O zamanlar kariyeri bu kusfaloda ama bu rol bir dönüm noktası oldu. Fanatik bir disiplinle görüntüye hazırlanıyordu. Alameti farikası olan minimum genlikle koşmayı otomatikleştirmek, su toplamalarına karşı antrenman yapmak, bazen yalın ayak, hareket yakalama için işaretleyicileri olan bir takım elbiseyle şehirde saatlerce dolaşmak, insanlık dışı plastik hareketler uygulamak. Kendini karaktere o kadar kaptırdı ki, motosikletli dublörler bile onun hızına her zaman
Maksimum özgünlük için çabalayan Cameron, gerçek ikizleri bile davet etti. Sarah'nın ikizini oynayan Linda Hamilton'ın kız kardeşi Leslie ve muhafız ile onun T bin kopyasını canlandıran Stanton kardeşler. Bu ayrıntılar, klonların yer aldığı sahnelerin kesinlikle kusursuz görünmesini sağladı. Terminator ikinin çekimleri sinematografi olanakları için gerçek bir test alanına dönüştü. James Cameron, izleyiciye kurguyu gerçekmiş gibi gösterme fikrine takıntılıydı ve bunun için pratik hileler, karmaşık setler ve devrim niteliğindeki bilgisayar grafiklerinin inanılmaz bir kombinasyonunu kullandı. Los Angeles kanalındaki ünlü kovalamaca askeri bir operasyon olarak planlanmıştı. Cameron, çerçevede tek bir sahne unsuru olmaması konusunda ısrar etti. Arnold, Harley Davidson motosikleti bizzat kullandı, atlama ve silah sahnelerini gerçekleştirdi. Yedeği sadece en riskli anları oynadı ama Schwarzenegger yine de rotanın çoğunu kendisi sürmekte ısrar etti. Robert Patrick'in kullandığı devasa kamyon gerçekti. Gerçekten de dar bir beton kanal boyunca son sürat gidiyordu. Aynı zamanda her köşede her türlü acil durum için hazır bekleyen gizli operatörler, dublörler ve itfaiye ekipleri vardı. Çekimlerden birinde kamyon neredeyse devriliyordu ve Cameron bu çekimi bırakmaya karar verdi. Çünkü gerçek tehlike her zaman sahnelenenden daha iyi görünür.
Patlama sahnelerinin de sahteliğe tahammülü yoktu. Bir çelik fabrikasında her detayın, borular, ateş, kıvılcımlar, lavlar gerçek zamanlı olarak ortaya çıkarıldığı büyük ölçekli bir set oluşturuldu. Setteki sıcaklık öyle değerlere ulaştı ki oyuncular kostümlerin içinde kelimenin tam anlamıyla eridi. Arnold, çekimlerden birinde ellerinin derisinin kızgın metalden yandığını ancak çekim ritmini bozmamak için durmadığını hatırladı. Eski okul hayranı olan Cameron, ekibi maksimum pratik efektleri kullanmaya zorladı. Patlamalar gerçekten de oldu. Bina yıkım sahnesi için Cyberdyne Systems o kadar çok piroteknik kullandı ki stüdyo, itfaiye ve şehir yetkililerinden ayrı bir izin almak zorunda kaldı. Şok dalgası o kadar güçlüydü ki çekimler sırasında komşu bloklardaki alarmlar çalmaya başladı.
Ayrı bir dönüm noktası da film için sıvı T bini yaratan Industrial Light and Magic'in çığır açan çalışmasıydı. O dönemde bilgisayar efektleri emekleme aşamasındaydı. Ama Cameron, C G I teknolojisinin kullanılmasında ısrar etti. T binin metamorfoz geçirdiği her sahnenin yaratılması, Silicon Graphics adlı süper bilgisayarların haftalarca çalışmasını gerektirdi. Tek bir karenin render edilmesi bir günden fazla sürebiliyordu ve ekip geceleri stüdyoda kalıp ilerlemeyi kontrol ediyordu. Ancak Cameron kendini grafiklerle sınırlamadı. Bilgisayarın güçsüz kaldığı yerlerde karmaşık mekanikler kullanıldı. Makyaj uzmanları Robert Patrick'in kısmen hasar görmüş, kurşunlarla delinmiş ya da darbelerle yarılmış yüzünü göstermek için düzinelerce protez ve maske yarattı.
Bu maskelerden bazıları kilolarca ağırlıktaydı ve oyuncuyu kelimenin tam anlamıyla duvar gibi örerek rahat nefes almasını engelliyordu. Dijital sihir ve gerçek dublörlerin birleşimi inanılmaz bir etki yarattı. İzleyici ilk kez kesinlikle imkansız görünen ama yine de gerçek gibi görünen bir düşman gördü. Terminator ikinin bütçesi ayrı bir efsane haline geldi. doksanlı yılların başları için bu bütçe çok yüksek görünüyordu. Yaklaşık yüz milyon dolar, bu da filmi zamanının en pahalı projesi yapıyordu. Stüdyo TriStar ve yapımcı Columbia Pictures başlangıçta bir bilim kurgu aksiyon filminin böyle bir yatırımı haklı çıkarabileceğine inanmıyordu. Ancak Cameron kararlılığını sürdürdü. Devasa fonlar olmadan tasarlanan ölçeği gerçekleştiremez ve izleyiciyi şok edecek bir etki yaratamazdı. Çekim programı tüm ekip için cehennem gibiydi. Çekimler yedi aydan fazla sürdü ve post prodüksiyon neredeyse bir yıl sürdü. Mükemmelliyetçiliğiyle tanınan Cameron her çekimi kontrol etti. Oyuncuları ve ekibi günde on altı on sekiz saat çalıştırabiliyor, mükemmel sonuçları uğruna düzinelerce çekim yapılmasını talep edebiliyordu. Arnold daha sonra bazen elinde silah tutacak gücü bile olmadığını itiraf etti. Ama Cameron yorgunluk kelimesini kabul etmedi. Stüdyonun baskısı sürekli hissediliyordu. Yapımcılar projenin kontrolden çıkacağı korkusuyla her gün harcama raporları talep ediyorlardı. Yöneticilerden biri daha sonra şunları hatırladı. Cameron bir kasırga gibiydi, durdurulamazdı. Her zaman daha fazlasını, daha pahalısını, daha hırslısını talep ediyordu. Ama tartışmanın faydasız olduğunu anladık. Gelecekteki vuruşun net bir resmine sahipti.
Arnold Schwarzenegger bu noktada zaten küresel bir süper yıldızdı ve aldığı ücret bir rekor oldu, on beş milyon dolar artı kiradan gelen faiz. Filmde söylediği her kelime için lüks bir arabanın maliyetine eşit bir meblağ aldığı şakasını yaptı. Ama onun karizması ve ekrandaki varlığı sayesinde Terminator iki filmi sadece bir aksiyon filmine değil, aynı zamanda bir dramaya dönüştüren duygusal güce de sahip oldu. Linda Hamilton'dan da daha az çaba beklenmiyordu. Kahramanının gerçek bir asker gibi görünmesini sağlamak için askeri eğitmenlerle aylarca eğitim aldı. Linda bazı dublörleri kendisi yaptı ve setteki yük o kadar ağırdı ki aktris ciddi bir diz yaralanması da dahil olmak üzere birkaç yaralanma geçirdi. Ancak Cameron, filmin duygusal çekirdeğinin Sarah Connor'ın sert ve dönüşmüş halinin oluşturması gerektiği konusunda ısrar etti. İronik bir şekilde filmi harika yapan da bu baskı ve insanlık dışı disiplin oldu. Her kare sanki sinema tarihinde bir iz bırakmak için son şansmış gibi çekildi. Terminator ikinin galası bin dokuz yüz doksan bir yazında yapıldı ve hemen dünya çapında bir olay haline geldi. Salonlarda kuyruklar oluştu, biletler birkaç gün önceden satın alındı ve seyirciler sadece bir film değil, sinemanın geleceğini gördükleri hissiyle dışarı çıktılar. Film olası tüm rekorları kırdı. Sadece A B D'de iki yüz milyon dolardan fazla hasılat elde etti ve dünya genelinde beş yüz yirmi milyonu aştı. O dönem için benzeri görülmemiş bir miktar. Son zamanlarda finansal bir kumar gibi görünen şey bir zafere dönüştü. Terminator iki sadece kendini amorti etmekle kalmadı, on yılın en karlı projelerinden biri haline geldi. Ancak para başarının sadece bir parçasıydı.
Filmin asıl başarısı, gişe rekorları kıran bir filmin ne olabileceği fikrini değiştirmesiydi. Eleştirmenler şaşkına döndü. Aksiyon filmlerini küçümseyenler bile bunun sadece bir eğlence değil, bir sanat eseri olduğunu kabul ettiler. Gazeteler şöyle yazdı: Sinema daha önce hiç bu kadar gerçekçi görünmemişti. Bu film özel efektlerin dilini değiştirdi. Cameron imkansızı başardı. Devam filmini orijinalini aşan kültürel bir fenomene dönüştürdü. Görsel efektlere özel bir ilgi gösterildi. Industrial Light and Magic'in çalışmaları devrim niteliğinde olarak kabul edildi. T binden sahneler ders kitaplarına girdi ve C G I kavramı Terminator iki ile sıkı sıkıya ilişkilendirildi. Tarihte ilk kez dijital grafikler oyuncak gibi görünmüyor, gerçek dünyanın bir parçası haline geliyordu. Film, bu çalışmasıyla görsel efektler, ses, ses efektleri kurgusu ve makyaj dallarında dört Oscar kazandı.
Ancak filmi etkileyen asıl şey duygusal derinliğiydi. İnsan hayatının değerini anlamayı öğrenen bir makinenin öyküsü bir bilim kurgu aksiyon filmini trajik bir kıssaya dönüştürüyordu. T sekiz yüzün yavaş yavaş erimiş metale dönüştüğü final sahnesi, sinema tarihinin en güçlü ve dokunaklı sahnelerinden biri oldu. Seyirciler salonda ağladı ve demir katil Schwarzenegger sonunda empati kurulan bir kahramana dönüştü. Terminator iki, Cameron'ın zamanının en iyi yönetmenlerinden biri olarak statüsünü sağlamlaştırmakla kalmadı, sinemanın kendisini de değiştirdi. Ondan sonra stüdyolar, gişe rekorları kıran bir filmin hem pahalı, hem görkemli, hem de duygusal açıdan derin olabileceğini fark ettiler. Terminator iki, Mahşer Günü, ezber bozan bir film olarak sonsuza dek tarihe geçecek. Etkisi bugün hala hissedilmektedir. Filmin gösterime girmesinden sonra Hollywood, nihayet bilgisayarla yaratılan özel efektlerin bir geçici süsleme değil, yeni bir sinema dili olduğunu fark etti. Jurassic Park'tan The Matrix'e kadar doksanlı yılların neredeyse tüm büyük projeleri Cameron'ın yarattığı devrimden doğdu.
Ancak filmin mirası teknolojinin ötesine geçiyor. Kitle kültürünü tamamen etkiledi. Hasta la vista baby ya da I'll be back gibi replikler dünyanın sözlüğünün bir parçası haline geldi. Deri ceketli ve siyah gözlüklü T sekiz yüz görüntüsü, filmi hiç izlememiş olanların bile tanıyacağı kültürel bir sembol haline geldi. Ve hissetmeyi öğrenebilen bir makine fikri, bilim kurguda en çok alıntılanan ve tartışılan fikirlerden biri haline geldi. İlginçtir ki, Cameron başlangıçta Terminatörü sonsuz bir seriye dönüştürmeyi planlamamıştı. Onun için Kıyamet Günü tamamlanmış bir hikayeydi. Trajik ve görkemli, insanlığı kurtarmak için son bir fedakarlık ve belki de filmi daha da güçlü kılan bu sonluluktu. Ancak başarı o kadar büyüktü ki stüdyolar duramadı ve gelecekte izleyiciler ikinci bölüm kadar güçlü olmasa da devam filmlerine kavuştu. Schwarzenegger için bu rol kariyerinin zirvesiydi. Kıyamet Günü'nden sonra sadece bir aksiyon filmi yıldızına değil, ekran görüntüsü sonsuza dek gücün ve insanlığın sembolü olarak kalan bir dünya idolüne dönüştü. Linda Hamilton, sinemanın en güçlü kadın kahramanlarından biri olarak tarihe geçti. Ve Robert Patrick, T bir rolü sayesinde yeni bir neslin antagonisti olarak kült statüsü kazandı. otuz yılı aşkın bir süre sonra bugün, Terminator iki bilim kurgu aksiyon filmlerinin mihenk taşı olmaya devam ediyor. Yeniden ele alınıyor, alıntılanıyor, araştırılıyor ve eleştirmenler onu hala yirminci yüzyılın en iyi filmlerinden biri olarak nitelendiriyor. Bu sadece bir devam filmi değil, sinemanın hem yüksek teknolojili, muhteşem hem de son derece insani olabileceğini kanıtlayan bir eser. Ve belki de Terminator ikinin ana paradoksu, yok etmek için yaratılan makinalarla ilgili hikayenin, izleyiciye insan hayatının değeri hakkında en dokunaklı derslerden birini vermesidir. İşte efsaneler böyle doğar.
Artık Terminator ikinin yaratılmasının ardındaki inanılmaz çabayı, sırları ve teknolojiyi biliyorsunuz. Perde arkası dramalardan çığır açan özel efektlere kadar bu filmin her karesi James Cameron'ın ekibi için gerçek bir başarıydı. Eğer bir Terminator hayranıysanız ya da sadece ikonik filmi seviyorsanız, şimdi ona farklı gözlerle bakıyorsunuz. Hollywood'u değiştiren hikaye tamamen ortaya çıktı. Ancak bu, efsaneler dünyasına yapacağınız yolculuğun sadece başlangıcı. Orada durmayın. Abone olun, beğenin, beğenin ve bildirimleri açın. Böylece en sevdiğiniz filmlerin perde arkası sırlarıyla ilgili yeni videoları kaçırmayın. Sizi şok edecek hikayeler şimdiden sizi bekliyor.